Yani en azından nasıl yaptığımı bileyim yani. Kantara gideceğiz. Oradan sonra Murat Bey'in gömüne devam. Evet, çevre yolunda. Tekrardan diyorum hani yardımlarımı. Herkese günaydın. Bugün şeye gideceğiz. <coughs> Pendik'e. Şu şekilde şimdi ablamda kalmıştım. Size arabayı gösteriyorum. Ben dün akşam şu şekilde bir şey yapmıştım. Hani açma açma oluyor mu diye. Kimse açmamış gördüğünüz gibi. Yeğenim de bay bay yaptı. Günüm güzel geçer bugün inşallah. Şu an Pendik'e gideceğiz. Arabamı kontrol ettim. Depoma bakıyorum. Sıkıntı yok. Gidiyoruz. Yükleme adresimize geldik. Şu şekilde dar bir yere girdim. Köşe bentlerimi, spanzetlerimi, halatlarımı bu şekilde ayarladım. Bir daha uğraşmamak için. Çıtalarım da burada. Uzun çatal olduğu için bunlar hiçbir şekilde ezilmeyecek. Size şöyle bir yer göstereceğim şimdi. Mesela burada benim yanımda bugün acemi birisi olsaydı, hani bu işi yapacağım deyip eğitim almak isteyen birisi. Tekrardan diyorum hani yardımlarımı elimden geldiği kadar göstereceğim. Mesela ben arabadan inip ona verecektim arabayı. Buraya o girecekti örnek. Çünkü hani böyle yerlerde daha iyi öğreniyor insan. Şimdi burası biraz geniş gözüküyor ama cidden dar bir yer. Duvarlardan da belli, herkes sürtmüş. Buradan şimdi tekrardan geri çıkacağız. Ben buraya girerken çekicinin arka körüğünü kaldırdım. Şu an malzemenin üstüne çıktım. Şu şekilde her şeyini kendim yapacağım. Rica ettim abilerden, müsaade istedim. Onlar yapacaktı normalde. En azından nasıl yaptığımı bileyim yani. Şu şekilde yükleme yapılıyor. Şöyle bir yükleme yapılıyor işte. Abi biraz o tarafa kaydır. Arabamı her zaman kendim yükletmeyi tercih ediyorum. Şimdi yüklememize devam ediyoruz. Çıkmadan yine birkaç video çekeceğim. Evet arkadaşlar, şu an size soğuklarda elinizin acımaması için çadırı nasıl kaydıracağınızı göstereceğim.
Şimdi artık havalar soğuduğu için yani şuralardan çekiliyor çadır. Bunlar da parmaklarımızı acıtabiliyor. Ben şu şekilde yapıyorum. Bu şekilde elimiz acımamış oldu arkadaşlar. Evet, şimdi yüklememiz bitti. Havalarımı dolduruyorum. Çıkacağız buradan Kantar'a gideceğiz. Oradan sonra Muratbey Gümrük'e devam. Şu anda kapatıyorum. Doldu havalarım. Görüşmek üzere. Şimdi arabam şu şekilde makaslayacağı için arka körüğü kaldıracağım. Arka körük şişiyor şu an. Yani araba düşmeyecek. Evet, yüklememiz bitti. Şu anda çevre yoluna doğru devam ediyoruz. Çevre yolundan da köprü yoluna bağlanıp Gümrük'e gideceğiz. Hadi gidelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Mazotumuzu doldurduk. Yemeğimizi yedik. 75-80 gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Gümrüğe. Bilerek saati geç bırakıyorum ki hani yılbaşı yaklaştığı için fazla bir ihracat ithalat işleri olmuyor. O yüzden biraz daha zaman geçsin ki ben de gittiğimde hani sıra beklemeyeyim, direkt atayım dorseyi içeriye. Öyle bu videoda anlattığım gibi hani böyle ya bir gün işte çadırı anlatacağım, bir gün şey, yanımda kimse olmadığı için beni videoya çekebilecek kimse olmadığı için o yüzden detaylı hiçbir şey anlatamıyorum, biliyorum, farkındayım ama yanıma bir gün birisini aldığımda bir saate yakın bir video çekeceğim böyle işte çadır nasıl açılır, geri gelirken ne yapman gerekir, işte örnek dingil yukarıda mı olsun aşağıda mı olsun yaklaşırken. Bunların hepsini bir zaman sonra zaten siz yaşaya yaşaya göre göre fark edeceksiniz. O şekilde Bakalım bizim yeğenim geldi de köyden. Olmadı onu alırım yanıma. Bir iki servis. Onunla birlikte hani ondan çekmesini rica edeceğim. O şekilde püf noktaları şey yapacağım. Tekrardan dediğim gibi hani Instagram'dan falan bana yazabilirsiniz. Hangi konuda aklınıza takılan ne varsa. Öyle şimdi gümrüğe devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Evet dostlar, şu an gümrüğe geldim ya. Geçtim de gümrüğü. Buradan dönüp tır parkı var şu solda bizim çalıştığımız. Oraya dorseyi bırakacağım. Eğer yıkamacı açıksa da arabayı bir yıkatayım dışını. Ondan sonra gece de dorseyi gümrüğe atacağım. O şekilde. Bir dönüş yapacağım şuradan, ileriden. Dorseyi kestikten sonra tekrardan görüşeceğiz sizinle. Arkadaşlar dorsemizi bıraktık tır parkına. Memleketten yeğenim geldi demiştim ya, onu aldım şimdi. Tırı evin önüne bırakıp biraz dolaşacağız taksiyle. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Allah'a emanetsiniz.